Herkese yeni bir araç inceleme videosundan merhabalar. Bugün yeni Elantra'yı inceleyeceğiz. En baz donanımdan en üste doğru gideceğiz. Bugün Style inceleyeceğiz. Bir üstü Smart, bir üstü Elite, bir üstü de Elite Plus. 4 paketi var. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bu araç bir de ÖTV muafiyetine giriyor. Kaçırmayın, iyi seyirler. Yeni Elantra'nın karşısındayız. 4 paketi var. Style, en baz donanım, bir üstü Smart, bir üstü Elite, bir üstü de Elite Plus. Biz Style'ı inceleyeceğiz. Yani en baz donanım. Ne özellikler var, ne özellikler yok rakiplerinde, onlara biraz değineceğim. Şöyle diğer araçları da çekeceğiz. Bu araçta normalde yani 15 inç jant lastik var. Bunun bir üst paketi Smart'ta 16 inç, mesela bu araç Smart. 16 inç jant lastik var. Elite ve Elite Plus'ta 17 inç jant lastik geliyor. Ve normalde Style'da kapaklı jant lastik var. Pardon, kapaklı jant var. Fakat bu araç, şöyle göstereyim. Fakat bu aracın jantları 17 inçe çevrilmiş. Sadece o farklılık var. Normalde her şey Style'ın özelliği. Yavaş yavaş aracı anlatmaya başlayacağım. Bu aracın ön sisleri ve ön farları halojen ve bir üst paket Smart'ta da bu şekilde. Elite ve Elite Plus'ta ön farlar ve ön sisler LED'e dönüyor. Gerçekten güzel. Şöyle önden görünüş bu şekilde. Önde park sensörü gözüme çarpmadı fakat görünüşü, tasarım gerçekten benim çok hoşuma gitti. Şöyle jant lastiği göstereyim. Bu 17 inç jant lastiği. Normal standartında bu şekilde bir jant lastik geliyor, kapaklı. Ön sisler ve ön farlar bu araçta ve bir üst paket Smart'ta halojen. LED olarak almak istiyorsanız Elite ve Elite Plus'ta LED olarak geliyor. Böyle arkaya doğru kayalım. Gerçekten tasarımını bu arada çok beğendim. Şöyle anahtarı var. Anahtarını size göstereyim. Gerçekten anahtarı da güzel. Arka tasarımını çok beğendim bu arada. Gerçekten böyle body kitli araç olur ya. Body kitli araç gibi duruyor. Çok tatlı duruyor gerçekten. Çok da kaslı duruyor araç. Şöyle arka tasarımı çok güzel. Buradan aracı açtım ve bagajını açacağız. Anahtarı şöyle basılı tuttum bagaj bölümüne ve bagaj bölümü açıldı. Bagaj hacmi de bence gayet yeterli, gayet iyi bir durumda. Şöyle göstereyim size. Gayet geniş bir bagaj hacmine sahip. 474 litre bagaj hacmine sahip. Gerçekten bagaj hacmi de bence bu segmente göre yeterli.
Bu arada araç 123 beygir, 154 Nm torka sahip. Araç atmosferik 1.6 motora sahip. Yani LPG'ye filan aracı aldıktan sonra takabilirsiniz. Şöyle arka koltuklarına bir göz atalım. Buralar serttir diye düşünüyorum. Aynen öyle. Buralar sert. Buralar da sert. Ama araç böyle çok premium gibi gözüküyor. Gerçekten koltuklar falan kumaş güzel. En bazlarında bile arka kol dayama olması gerçekten çok iyi. Şöyle bir oturayım bakayım. Bacak mesafesi gayet iyi. Baş mesafesi de çok iyi. Şöyle yukarıda giysi asmak için göz var. Burası bu şekilde. Yukarıda da bir adet aydınlatma var. Gerçekten arka koltuk yaşam alanı çok iyi. Şimdi ön koltuğa bakalım. Ön koltuk ileride mi acaba? Çünkü şuraya bakar mısınız? Çok iyi. Burası bu şekilde. Şoför tarafına geldiğim zaman yine buralar da sert. Şurada çok güzel bir tiz yeri görüyorum. Hoparlör burada yer alıyor. Şöyle geldiğim zaman buralar sert. Büyük bir göz var burada. Şöyle. Arka cam kilidi, 4 cam kontrolü, merkezi kilit sistemi burada yer alıyor. Burası da şöyle sağ ayna, sol ayna kontrolünü de buradan gerçekleştirebiliyoruz. Kapı açma kolu falan gerçekten benim hoşuma gitti. Şöyle baktığımız zaman buradan yakıt deposunu, yani yakıt kapağını açabiliyoruz, bagajı açabiliyoruz. Koltuğun sırt ayarını buradan kontrol ediyoruz. Yükseklik alçaklık ayarını buradan kontrol ediyoruz. Şuradan da ileri geri ayarını kontrol edebiliyoruz. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Şu an sürüş pozisyonum tam istediğim gibi. Ben yayılarak sürmeyi severim. Bakar mısınız bacaklarıma? Ve koltuğu hiç hareket ettirmedim. Ona rağmen arka yaşam alanı çok iyi. Yani kolay kolay bu araçta sıkışmazsınız. Gösterge şu şekilde, hız göstergesi de çok güzel. Solda devir göstergesi çok havalı duruyor bence. Ondan sonra şuradan farın ne kadar yukarı ne kadar aşağı bakacağını ayarlayabiliyoruz. Şunu kapatmayın. Bu aktif <laughs> olsun. Şuradan far ayarlarını yapabiliyoruz. Bunu da çok şık yapmışlar gerçekten. Genel olarak çok beğendim aracı. Far ayarlarını buradan kontrol edebiliyoruz. Şuradan da silecekleri kontrol edebiliyoruz. Buradan hız sabitleme olsun. Ondan sonra müzik sesini açıp kısmı olsun. Şuradaki göstergenin değişmesi, yani şuradan mesela orayı değiştirebiliyorsunuz. Şarkılar arası geçişleri falan kontrol edebiliyorsunuz. Gerçekten direksiyon üzerinden birçok işlevi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu arada direksiyon da gerçekten güzel. Direksiyon şu hatları falan benim hoşuma gitti. Buralara bakınca genel olarak malzeme, sert malzeme kullanmışlar. Fakat dolu dolu her şeyden var. Yani bu kadar dolu olması gerçekten beni şaşırttı. Hız sabitleme bütün paketlerde mevcut. Bu pakette hız sabitleme var. Üst paketlerde de Akıllı hız sabitleme geliyor. Onu da hangi pakette geldiğini bir üst pakete geçince göstereceğim. Yani şöyle baktığım zaman bu aracın koltukları kumaş, deri koltuk. En üst paket yani Elite Plus'ta geliyor. Bu araçta bu arada CVT şanzıman var. CVT şanzımanı biliyorsunuz çok konforlu bir şanzıman. Ben CVT şanzımanı beğeniyorum. Sportif bir şanzıman değil fakat gerçekten konforlu bir şanzıman. Yani vites geçişlerini falan hiç hissetmiyorsunuz. Anahtar girişi bu şekilde. Dörtler burada bu araçta manuel klima var. Üst paketlerde dijital klima bizi karşılayacak. Aracın içinde kötü bir koku varsa buraya tıklayarak devir daim yapabiliyoruz. Burası da arka cam. 12 voltluk burada bir giriş görüyoruz. USB giriş var ve şurada bir tane daha USB girişi var. Bir tanesi şarj edebiliyorsunuz. Bir tanesi de şarkı falan açabiliyorsunuz. Şuraya baktığımız zaman da burada kocaman bir göz bizim karşımıza çıkıyor. Sürüş modlarını buradan ayarlayabiliyoruz bu arada. Böyle geldiğimiz zaman 2 adet içecek gözü bizim karşımıza çıkıyor. El freni böyle. Şöyle kaldırdığımız zaman da burası gayet kullanışlı aslında. Kol dayama gözü de gayet kullanışlı. Şu benim hoşuma gitti. Yani havalı olmuş. Diğer markalarda görmediğim bir şey. Diğer markalarda görmediğim yenilikçi şeyleri de seviyorum. Torpido gözü de gayet iyi, yeterli diyebilirim. Burayı da kapattık. Üst tarafa baktığımız zaman buradan yukarıdaki aydınlatmaları kontrol edebiliyoruz. Dikiz aynamız bu şekilde. Şöyle burayı da açalım. Burası da bu şekilde gayet iyi. Şöyle kapatalım. 298.000 TL gibi bir fiyatı var bu aracın. Fakat bayiyle konuştuğunuz zaman çok güzel kampanyalar yapılıyor şu anda. O kampanyalardan yararlanabiliyorsunuz. Bu araç bir de ÖTV muafiyetine de giriyor. Öyle güzel bir yanı da var. Gerçekten çok şık. Tasarım olarak benim gerçekten hoşuma gitti. 17 inç jant lastik var bu araçta. Normal standartında 15 inç jant lastik geliyor. Fakat çok az bir miktar ödeyerek 17 inç jant lastiğe sahip olabiliyorsunuz. Direkt bayi size bunu sunabiliyor. Gerçekten güzel bu konuda da. Benim hani araç fiyat olarak gerçekten çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yani vey, çok güzel. <laughs> Güncel fiyatı öğrenmek için bana Instagram üzerinden de yazabilirsiniz. Çünkü fiyat sürekli değişiyor. Bana Instagram üzerinden de yazabilirsiniz. Direkt bayide arayabilirsiniz. Fiyatı gerçekten çok iyi. Yani 298.000 TL'nin altındaki çok güzel fiyatla bu araca sahip olabiliyorsunuz. Ve ÖTV muafiyetine de bu araç giriyor. Öyle güzel bir yanı da var. Kadranlar geldi. Gerçekten çok güzel duruyor bu arada. Bir güzel bir kanal <laughs> bulalım şimdi. Bu biraz zor olacak. Evet, bir tane kanal buldum. Şimdi açıyorum.
Her günün sonunda.
Çok iyi ya. Şöyle kontağı kapattım.
Kontağı çektim, renkler gitti. Gerçekten ben çok beğendim. Bu fiyata bence alınacak en iyi araçlardan bir tanesi. Yavaş yavaş bitirişe doğru geçelim. Şöyle arka park sensörünü de görebiliyoruz. Yani bakınca böyle arka park sensörü istediğiniz zaman 17 inç janta koyabiliyorsunuz. Gerçekten bu özellikler çok iyi. Yani onun haricinde hani bir eksikliği, çünkü fiyatı gerçekten iyi. Yani 298.000 TL dedim ama altındaki bir fiyatta gerçekten ciddi bir indirimle kampanyayla bu araca sahip olabiliyorsunuz. ÖTV muafiyetine de giriyor. Hız sabitleme gibi özellikler de var. Bu fiyata bakınca araç yok gibi geliyor ama Elantra gerçekten çok iyi bir seçenek. Yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Gerçekten özellik olarak arka park sensörü, baz donanımda hız sabitleme, arka kol dayama, koltuklar kumaş, böyle özelliklerin olması gerçekten güzel. Ses sistemi de radyoda dinlememize rağmen, denememize rağmen gerçekten tatmin edici, tasarım olarak da gerçekten benim çok hoşuma gitti araç. Şöyle bakınca gerçekten çok güzel duruyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Üst paketlerini de çekeceğiz. Üst paketlerini daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Çünkü bir üst pakette mesela Smart paketinde geri görüş kamerası falan da geliyor. Bunları da size bir üst pakete geçtiğimizde anlatacağım. Fazla da şey yapmak istemiyorum, detaya inmek istemiyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım bu aracın bilgisini yeterli bir şekilde anlatabilmişimdir. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.